Anlamıyorsun. Gönlümdeki bu aşkı anlamıyorsun. Beşeri aşklarda takılıp kalıyorsun. Sevmeyi bilmiyorsan eminim zarardasın. Beşeri aşk yolun başı, farkında mısın? Sözlerim aşikar, yok gizli saklı. Kalbim bu kutsal aşkta tutuklu kaldı. Gece kâşhanelerde, gündüz çöllerde, huzuru buldum sende, siyah gözlerde. Sevdiklerim beni hiç anlamasa da, gözlerim durmayıp çok ağlasa da, yüreğim alev alev böyle yansa da, vazgeçmem bu sevdadan, vazgeçemem ben. Varım, yoğum, hayalim hep bu sevdada. Mutluyum sanıyordum ben bu dünyada. Yaşayarak öğrendim, öyle değilmiş. Hayatın anlamı kutsal sevgiymiş. Hayatın anlamı kutsal sevgiymiş. İstiyorum. Neler mi istiyorum şu yalancı dünyadan? Ne bitmeyen mutluluk, ne bir haber o yardan. Güzel, güzel, çok güzel, masallar kadar güzel. Uyandırmayın beni şu kısacık uykudan. Çok şey mi istiyorum her şeyi yaratandan? Ne bir yıldız göklerden, ne bir huzur mehtaptan. Güzel, güzel, çok güzel, her anı ömre bedel. Uyandırmayın beni şu kısacık rüyadan. Neler mi istiyorum beni seven o yardan? Ne ılık esen meltem, ne de bir kar dağlardan. Siyah, siyah, çok siyah, bir gece gibi siyah. Aşkla bakan gözlere kavuştursun yaradan.